Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün T1 analiziyle karşınızdayım. Neden T1 analizi? Her zaman T1 yok ediyor, T1 şöyle yapıyor falan. Bu sefer T1'ı yok ediyorlar. Biz de bunun analizini yapmak istedik. Şimdi arkadaşlar analize geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Yarın ya da öbür gün Five Ronin'in Türkiye Ligi'nde 0-16, hatta bu hafta sonunda maç oynayacak, 0-18 olduğunu göreceğiz büyük ihtimal. Neden galibiyet alamıyorlar? Neden alamadılar? Çok geniş kadro yapılanmasına kadar çok geniş bir analiz yapacağım. Kesinlikle hoşunuza gidecektir. En çekişmeli oynadıkları, yani Five Ronin'in galibiyete en yakın olduğu maçın da analizini yapacağım. Mükemmel bir analiz olacak. Şimdi T1 serisine gelelim. Neden T1? T1 14-2 ikinci. Gen.G birinci olmayı garantiledi. Gen.G birinci olmayı garantiledi. Bu arada dipnot parantez için şunu söyleyeyim. Yarın Şampiyonluk Ligi'ni benim Twitch kanalımda izliyoruz arkadaşlar. Sizin hepinizi bekliyorum. Canlı olarak Twitch'te izleyeceğiz Şampiyonluk Ligi'ni. Evet. T1 MSI'ye giderken hiç mağlubiyet almadı. Hiç, sıfır. Bunun devamında hiç mağlubiyet almadığı gibi MSI'da da Gumayushi'nin böyle sallantılı bir çalkantılı bir performansı vardı. O devam ediyor Gumayushi tarafından. Evet hala 14-2'ler ama sonuç olarak T1'dan beklenilen performans bu değil. Ve Gumayushi sallantılı şimdi. T1 öyle bir takım ki Gumayushi tek başına Kore'de birkaç takıma kaybettiremez. Birkaç takımı zaten Oner, Zeus, Faker da yener. Ama önemli olan olay zaten o güçlü takımları yenmek Kore'de. Veya işte dünya şampiyonu olmak. Bu takımların amacı bu. Neyse Gen.G birinci olmayı garantiledi zaten normal sezonu. Normal sezonda geride kaldılar. Seçim yasaklamaya bir göz atalım. Poppy, Sivir, Zeri yasaklanmış. Diğer tarafta 3 tane nişancı. Kalista, Draven, Lucian. İlk seçim Wukong. Devamında Aphelios, Azir. Devamında Swain ve Sejuani. Şimdi burada iki tane tekli koridoru göstermiş oluyor T1 tarafı. Swain ve Sejuani. Şimdi Swain evet çok ufak alt koridora gitme ihtimali var. Ama sonuç olarak Azir'e karşı gitmesi çok kötü bence. Tahm Kench geliyor burada. Tahm Kench de hani Aphelios'u koruyabilecek nadir supportlardan, nadir desteklerden. Karma Yuumi yasaklıyorlar. Niye Tahm Kench aldılar? Sejuani'yi görüyorlar. Gragas aldılar tank. Şimdi tüm şampiyonları gördüler. Buraya ormancı gelecek. Ya da Gragas atıyorum ormana geçecek. Burada Trundle var. Şimdi Sejuani varken, üst koridorumuzda Ornn varken sizce ikinci seçim yasaklama ekranında Trundle'ı açık bırakmak mantıklı mı ya? Size soruyorum abi, bakın size soruyorum, siz söyleyin ya. Ben Sejuani oynuyorum. Karşımda Trundle görmeyi hiçbir zaman istemem. İstemem. Mantıklı değil çünkü. Bu arada seçim yasaklama ekranında kameram yanlış yerdeymiş. Kusura bakmayın, şimdi fark ettim, kamerayı değiştirecektim. Bir baktım ki kamera zaten olması gerektiği yerde. Kusura bakmayın, seçim yasaklama ekranında Gumayushi'nin o bölgesini çok görememişsiniz. Şimdi maç başladı arkadaşlar. Olayı anlatayım size. Şimdi T1 tarafında üst koridorda eşit. Hani Sejuani Gragas'ı yenemez. Gragas Sejuani'yi yenemez. Alt koridora oynarsa T1 Wukong'la beraber alt koridorda Blitzcrank'le beraber Tahm Kench'i çekip çekip kesebilirler.
Ve T1'ın tek galibiyet koşulu bu. Şimdi benim seçim yasaklamada en sevmediğim olaylardan bir tanesi bu. Galibiyet koşulunu tek bir şeye bağlamak. Şimdi Sejuani galibiyet koşulu mu Gragas'a karşı? Değil abi. Sejuani ne kadar fazla tank olabilir de galibiyet getirebilir size Gragas'a karşı. Sejuani ne kadar tank olacaksa Gragas da bir tık altı olsun o kadar tank olacak. Hatta rakip de Trundle olduğu için Gragas daha tank olacak. O yüzden de burada Sejuani'yi sildik. Wukong galibiyet koşulu mu abi? Oo, Wukong aldık. Wukong taşır oyunu ya, yok edecek der misin? Demezsin. Alt koridor oynayacak zaten. Burada Keria'dan güzel bir hook denemesi. Swain karşısında Azir varken galibiyet koşulu asla değil. Asla değil. Yani %100 bunu söyleyebilirim sizlere. Ve bu yüzden de bence sıkıntı yaşayacak T1 tarafı. Şimdi Aphelios Tahm Kench. Bu arada Prince'in normal sezonu çok iyi şeyi var. Şimdi burada LSB tarafı. Burada totem açıldı ya, o totem kırıldı. Orada bir sezmesi lazım. Çünkü Keria oraya girdi. O totem kırıldığı an burada Tahm Kench'in bir farklı bir şeyler oluyor demesi lazım. Gördüğünüz gibi burada hook'u yiyip sıçrasını atıyor. Şimdi burada bunu fark edememesi biraz tecrübeyle alakalı bence. Yani tabii ki atıyorum her lens açıldığında rakip ormancı oradaymış gibi davranamazsın. Ama bir süre en azından öyle davranman gerekebilir. Orta koridorda yalnız dalgayı bayağı büyütmüş. Closer'ı nereden hatırlıyorsunuz? Normalde Closer'ın nicki Closer. Ya bizim Closer yok mu? Ormancı. Online'iydi. Sonra T1'da bu adam profesyonel maça çıkarken ilk bu tarz durumlarda ilk profesyonel maça çıkmış olan kişi ismi alır. Yani ben bugün Faker ismini bir şekilde Faker'dan önce maça çıkmış olsaydım profesyonel bir arenada Faker benden o ismi alamıyordu. O yüzden de burada Z ile yapıyor. Closer yaptı nickini. Eski T1 oyuncusu, eski T1 akademi oyuncusu, bir ara hatta Faker'ı yedeğe çektiler. İnanılmaz Irelia performansları vardı. Ve LSB'de şu an LCK'de oynuyor. Ve dalgayı büyütmüş burada. Faker'a kule altı yapıyorlar. Bak büyümüş de neler yapıyor. Closer'a bak sen. Burada Faker yük kasmak için Trundle'ı üstüne çekiyor. Ya sıçra attığı yerde hani yapacak bir şey yok. Hani atıyor ama hani işte kaçma ihtimali olmayan bir yer atıyor. Zaten ormancısı falan orada değil. O yüzden burada skoru almış oluyorlar. Evet, T1 tarafında fark ettiyseniz şimdi alt koridorda bir şey denediler. Ne dedik? Alt koridor oynayacaklar. Zaten hani başka bir şekilde oynayamazlar. Mesela Azir'e Wukong'la Swain nasıl öldürebilir ki? Bana deyin ki abi şu olursa öldürürler. Öldürme ihtimali yok. İşte Azir bundan çok faydalanıyor. Niye? Şimdi öyle bir eşleşme var ki, bu arada bunu izledik. Şimdi öyle bir eşleşme var ki zaten ölmüyorsun yani. İmkansız Azir'in ölmesi. Agresif bir şey yapmadığı sürece. E şimdi otomatikmen böyle olduğu zaman orta koridordaki farka bakar mısınız? Çok büyük bir fark açılıyor.
Bu da neye sebep oluyor? Şimdi orta koridor sürekli ittiriliyorsun. Alt koridorda Aphelios, Tahm Kench oynayamazsan alt koridora öldüremedin, Tahm Kench'i sıcısını attı. Devamında Kroko ne yapıyor? Diyor ki üst koridora benim oynamama gerek yok. Gragas'ı öldüremezler. Öldürseler bile ben de ejder alırım. Alt koridora bir şey yaparım. Sıkıntı yok diyor. Mantıklı. Orta koridora yardıma ihtiyacı var mı Azir'in? O da yok. Niye? Wukong 6 olmadan imkanı yok ölmez. 6'dan sonra da ölmez ama hadi biz 6'dan önce diyelim. Otomatikmen Kroko da diyor ki bu adamların galibiyet koşulu sadece alt koridor. Ben o zaman alt koridora yatayım abi diyor. Bak hop orta koridora savaş çıkmış. İki tarafta ultisini kullandı. Hayatına devam ediyor. Şimdi Azir yine ittirmeye devam edecek. Aphelios yine ittirmeye devam edecek. Yani bu sonu olmayan bir şey T1 adına. T1'da tetik çekecek şampiyon lazım. Bu tetik çekecek kişi kim? Blitzcrank. Şimdi Blitzcrank orta koridora gitse Azir'e sıkıntı yaşatabilir. Azir'den skor alabilir. Ama Blitzcrank nasıl gidecek abi orta koridora? İşte her şey orada başlıyor. Blitzcrank'in orta koridora gitmesi için önce alt koridordan bir ufacık bile olsa üstünlük lazım. Bunu alamadı T1. Bunu alabilse emin olun farklı olur olaylar. Ama bunu alamadıkları için şu an Closer sürekli sürekli orta koridoru darlamaya devam ediyor. Rakibinin ışınlanı yok. Kendisinde yok ama kendisinde zaten Lost Chapter yani kayıp cilt var. Kayıp cilt olduğu için her türlü manasını falan dolduracak. O yüzden koridoru ittirmeye sürekli devam ediyor. Evet, Faker orada bir minyon dalgası daha kaybedecek büyük bir ihtimalle. Aynen öyle. Faker'a bu minyon dalgasını da kaybettirdi. Oner orada üste dönüşünü bozdu Azir'in. Gayet güzel ve burada Closer büyük bir ihtimalle bir sonraki minyon dalgası araba minyon dalgası ve üste dönmüş oldu. 20 minyonluk bir orta koridor farkı var. Üst koridorlar tamamen eşit. Alt koridor tamamen eşit. O konuda zaten LSP'nin çok da derdi yok. Aphelios gayet okey durumda. Jinx de tabii hani geç oyunda farklı bir şampiyon. Hatta geç oyunda Aphelios'a karşı daha iyi bile olduğunu söyleyebiliriz menzilden dolayı. Evet, Oner burada bekliyor ama yani ne kadar mantıklı bilmiyorum. Oner şimdi hemen minyonları ittirmek için geldi ama çok <laughs> fazla hasar yedi. Oo, Tahm Kench agresif oynuyor yalnız. Wukong'un orta koridorda olduğunu bildikleri için agresif oynuyorlar. Bak abi işte ben bu olayı çok seviyorum. Oner orta koridorda gösterdiği gibi engage attı adam ya. Direkt ya. Saniye durmadı. Yalnız bir dakika. Rakip üst koridordayken LSP'nin bunu yapması biraz troll oldu sanki. Hani ormancının üst koridor etrafında olduğu belliydi. Ve üst koridora baskın bayağı saçmaydı. Bu hiç hoşuma gitmedi ve T1 burada LSP'nin hatasından kaynaklı alameti alacak. Ve alamet burada LSP'nin %100 alabileceği bir şeydi. %100 bakın. Ha şöyle savaşta Swain Azir'den daha güçlü bu levellerde. Savaş çıktığı zaman bu arada bakın bu çok değerli bir şey. Şimdi şurada bir detay var. Şimdi Aphelios üste dönüyor. Tahm Kench önünde üste dönüyor değil mi? Şimdi Jinx herhangi bir yeteneğini atarsa, hatta burada atıyorum ultisi varsa bir tık daha uçta base atarsınız. Ulti attığında da bozulmasın diye. Burada Tahm Kench'in onun önünde üste dönmesinin sebebi Aphelios'un üste dönüşünün bozulmaması. Asıl amacı o. Ha tabi bırakırlarsa ben de üste dönerim diyor. O konuda problem yok.
Ama genel olarak bu tarz şeyleri siz de yapın. Orada nişancınızın üste dönmesi her zaman daha önemli. Evet, burada Azir'den Crown görüyoruz. Kraliçenin tacı. Bu da zaten hani rakip takımdan o tacı alabilecek şampiyon yok. Swain'in W'ları, E'leri vesaire var eyvallah ama onun dışında bir şampiyon yok. Wukong savaş başlatması lazım. Yakıncı bir şampiyon. İçeri girmesi lazım. Girdiği zaman o taç işe yarayacak. Seju aynı. Seju'dan kitle kontrol yedi. O Gumayushi çok kötü yakalandı burada. Orada Trundle kuleyi tanklıyor ve burada Gumayushi'yi düşürmeyi başarıyorlar. Bakın Trundle tankladı. Devamında Tahm Kench yedi. Çok basit bir kule altı. Gumayushi hani burada bakalım bir geri alalım. Burada bu pozisyon nasıl oluyor? Bir daha geri aldım. Gumayushi golemleri alıyor. Keria üstü dönmüş. Yani buna yapacak çok bir şey yok. Burada biraz bak. Burada 2 saniye Gumayushi çıkıp hani kayacıları aldı ya. Atıyorum çıkıp atıyorum takım arkadaşları gelirken tekrar gelse emin olun bunu yapamazdı LSB tarafı. Gumayushi'den ufak bir hata diyebiliriz ama rakibin de iyi oyunu var. Onu da es geçmemek gerekiyor. Dediğim gibi o Azir'deki taç da o şekilde o işe yarıyor diyebiliriz. Kitle kontrol zincirine vesaireye düşmemek adına. Şu an Faker'ın eşyasına baktığımız zaman bir de Azir'e baktığımız zaman inanılmaz bir fark var arkadaşlar. Yani bir tarafta bitmiş bir mythic item var. Diğer tarafta sadece mana yenilenmesi veren bir eşya ve çizme var. Evet, Blitzcrank orta koridora gelmeye başladı artık. Bu zaten gerekliydi. Bunu zaten söylemiştik biliyorsunuz ki. Bakın bir şeyler deniyor Faker ama nafile. Bakın 3 kişi orta koridora gelmişler. Totemi de attı oraya. Closer bakın. Şunu söyleyeceğim sizlere. Bu tarz durumlarda destek yoksa rakipte, tabi o an onu öğrenemeyebilirsiniz, bilmeyebilirsiniz. Rakip destek yoksa buralara, şuralara gidip totem falan atmayın. Bekleyin abi, bekleyin. Birilerini görene kadar bekleyin. Bir şey kaybetmezsiniz. Zaten minyon yok ortada. Şu an mesela bu totemin aynısı burada olabilir ve Closer düşebilir de atıyorum. Yani bunlar ufak ama önemli detaylar. Tabii ki Closer o tarafta yapmasının sebebi Croco da yakın oraya. Orası ayrı konu ama sonuç olarak ihtimaller var. İhtimalleri en aza düşürmek en önemlisi profesyonel arenada. O yüzden insanlar 2'ye 3 savaşmıyor. Normalde evet yenme ihtimalin var 2'ye 3 ama 3'e 3 olursa imkansız. O zaman imkansız olanı yapması her zaman en doğrusu. Burada yalnız Closer'la Faker kapışıyor. Faker yakaladı orada Closer'ı ama dediğim gibi Wukong'la Swain'in onu öldürme ihtimali yok arkadaşlar. Direkt ultisiyle çok rahat bir şekilde oradan çıkıyor. Alamet kullanıldı orta koridora. Kullanacağı başka herhangi bir yer yok. O yüzden orta koridora vurabildikleri kadar hasar vuracaklar. Kuroko'yu çekiyorlar yalnız. Kuroko düşebilir. Oo, Faker E'si kaçtı. Yalnız o nasıl bir hasar ya? Abi o nasıl bir hasar? Çok fazla hasar vurdular. Bunların hepsi olurken Aphelios alt koridordan kuleye vurmaya devam ediyor. Sejuani gelmiş yan taraftan. Closer ultinin önüne geçti. Closer düşebilir burada. Closer da düştü. Burada Tahm Kench'i de düşürüyorlar. LSB tarafından Olabilecek en kötü şeyler oldu. Abi Closer baskın yedikten sonra at üste dön, üste dön. Gel, ışınlanım var zaten. Ejder var zaten, ejderi alacaksınız. Çok kötü oyun LSB tarafından burada. T1 da iyi cezalandırdı ve Oner 3-0-1 oldu. Evet, bunların hepsi olurken LSB tarafı tekrardan ejderi alan taraf olacak. Çünkü T1 tarafı üste dönmesi gerekiyor. Gragas alt koridora doğru yürüyor. Üst koridordaki plaka falan umurunda değil. Bu ejderi sekürlemek, yani güvene almak istiyor Gragas. Burada bir sıkıntı falan çıkarsa diye. Mantıklı. Evet, Keri'ye gelmiş bu sefer orta koridora. Ooo, Closer ateşle oynadı orada. Yalnız alt koridora bir Gumayushi yine kule altı geliyor orada. Direkt olarak düşüyor. Kuleyi de alacaklar şimdi. Bakalım Oner düşerse, yalnız Oner'de bir shutdown var. Aphelios'un bu skor alması çok kötü olabilir. Çok güzel bir sıçra geldi Prince'ten orada. Bakalım Keri'yi düşürebilecekler mi? Faker orada kapışıyor. Arka taraftan Zeus'la Closer da gelmiş. Bakalım Prince vurmaya devam ediyor. Ama Faker'ın Zhonya'sı var orada. Faker sıçraya çıkmayı başarıyor oradan. Zeus da orada düşecek. Yapacak herhangi bir şey yok. Ve burayı kazanan taraf çok iyi bir şekilde LSB oluyor. Aphelios çok iyi oynadı bu arada savaşı. Gumayushi savaştan önce direkt olarak düştü. Yapabileceği herhangi bir şey yok. Yine kule altı yedi. Ya yine kayacıları aldıktan sonra yemiş bu arada. Yani evet, yine biraz beklese Keri'ye geliyormuş mesela. Yani sanki aynı sahnenin tekrarını izliyoruz. Hatta aynı sahnenin tekrarıymış bu arada.
Bu da gol.
Bir dakika, onlar yanlış gösterdi. Aynen, bu çok önceki. Oo bak, Kore rejisinden hata. Yakaladım hatayı. Yakaladım hatayı. Kore rejisinden bir hata geldi. Orayı zaten izlemiştik sanki. Heh, bu Gumayushi'nin kule altı, bu ikincisi. Orayı niye gösterdiler ki tekrar? Anlamadım. Bu arada aynısı gibi geldi. Ciddiyim. <laughs> Zaten aynısıymış. Burada Prince'in sıçraya bakın. Çok iyi sıçra. Oo, diğer tarafta savaş çıkmış. Yalnız Trundle yine tek yedi savaştan önce. Bu çok büyük bir problem işte. Trundle 2'dir tek yiyip düşüyor ve LSB'nin o temposunu, her şeyini mahvediyor açıkçası. Ve burada orta koridor kulesini T1 alamet bile açmadan alabilir diyecektim ki alameti açıyorlar. Bence açmadan alırlardı. Büyük ihtimal ikinci kuleyi de istiyorlar. İkinci kuleyi de alacaklar burada. Buna yapabilecek bir şey yok derken Tahm Kench'e de orada hook geliyor ama Prince bakalım. Oo, Tahm Kench çok iyi yedi ve kule altında kalıyor T1. Orada Zeus düşecek mi? Zeus düştü. Faker orada çakramlar. Prince neler yapıyorsun? Tahm Kench oyunu kurtardı resmen. Bakın tekrar izleyelim orayı. Keria çok iyi oynadı aslında. Bakın Keria hop sıçra Tahm Kench'i güzel tuttu. Sıçrası da yok. Burada Tahm Kench bir türlü düşmedi. Devamında bak Tahm Kench'i düşürmediler. Tahm Kench'i düşürseler falan bir şey olacak. Arka tarafta Prince'e gittiler. Ama Tahm Kench onu yediği için bakın bir canla yedi ya. Aphelios bir çıktı bakın çakramlara bak, çakramlara bak, çakramlara bak. Çakramlara bak.
Of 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 yani. Ve şimdi ekstra bir lose söyleyeceğim. İşte bu. Closer üst koridorda minyon kesmeye, kule almaya devam ediyor. İlk kuleyi aldı. İkinci kuleyi alacak. Ve LSB bunun devamında orta koridor ilk kulesini alacak. Yani T1 aslında burada oyunu biraz satmış gibi olmuş. Aslında Trundle falan çok iyi öldürüyorlar burada. Çok iyi komboluyorlar. Çok iyi skor. Devamında da iyi oynuyorlar. Ama Tahm Kench bir türlü düşmediği için ve Aphelios'u da Tahm Kench yediği için burayı kaybetmiş oldular. Evet, Aphelios'un ekranından izleyelim burayı. Adam yok etmiş ya. Oo, yine savaş burada, yalnız bu sefer Zeus yakalanmış. Yan tarafta da Keria var. Keria da düşecek. Yani şu an ben sadece şunu söyleyeceğim. Aphelios'un eşyalarına bakın. Gumayushi'nin bakın. Sonra Faker'ın bakın. Azir'in bakın. Tek olay bu. Azir'in farmına bakın. Faker'ın farmına bakın. Azir yan koridorda sürekli farmlıyor ve sürekli inanılmaz güçleniyor. İkinci eşya Nashor Tooth'unu da almış. Artık Azir'in hiçbir şekilde, ay özür dilerim, Swain'in hiçbir şekilde şansı yok derken burada Oner de yakalanıyor. T1 tamamen dağıldı. T1 tamamen dağıldı. Arka tarafa bir ışından geliyor Zeus'tan. Burada Closer'ı öldürmek isteyecekler büyük ihtimal ama takım arkadaşları yardıma geliyor. Closer'ın da ultisi var. Burada Zeus'u düşürebilirler bence. Bakalım kuleyi dikiyor ama Zeus oradan kaçıyor ve Ejder'e dönüyor LSB tarafı. Şimdi LSB'de Aphelios'tan inanılmaz performans ve alt koridoru T1'ın yenilmesi gerekirken LSB yeniyor. Yani bu önemli. Şimdi evet T1 yenebilirdi ama o 3v3'leri, 3'e 3'leri, bir dakika, burada savaşın başlangıcını görüyoruz. İyi tutmuşlar Prince ama burada maalesef hasar yeterli olmayınca arkadaşlar Gragas da iyi korumuş burada Aphelios'u. Şunu söyleyeceğim. Şimdi 3'e 3 olarak bakalım, tamam mı? 3'e 3 olarak niye bakıyoruz? Trundle, Aphelios, Tahm Kench. Karşısında kim? Oner yani Wukong, Jinx, Blitz. Şimdi 2'ye 3 yakalanmadığı sürece LSB tarafı Tahm Kench zor ölen bir şampiyon. Trundle erken oyunda zor ölen bir şampiyon. Aphelios erken oyunda bence Jinx'ten o 3'e 3'lerde daha çok hasar vurabilecek bir şampiyon. Otomatikmen bence LSB kazanıyor. Böyle olunca da Croco sürekli alt koridora oynadığı için de arkadaşlar maalesef sıkıntı oluyor. Yalnız Croco yine yakalanmış. Ama bu sefer bayağı tank. Çünkü Sejuani ultisini kullanıyor. Sejuani tek yiyor. Burada Faker'ı yakaladılar. Faker'ın yediği hasara bakar mısınız? Ve orada Aphelios ultiyle öldürüyor. Yalnız bir şey diyeyim mi? Aphelios kaça kaç oynuyor? Şu an ona bakmak istiyorum ben. Burada Closer'ı da oradan çıkartıyorlar. Baron'a gidebilirler şu an diye düşünüyorum ben. Ya sanırım Aphelios 10'a 0 falan oldu. Yani 11-0'mış, özür diliyorum. Orman kamplarını da alıyor bakın. Her zaman ben söylüyorum. Profesyonel maçlarda skor şu yüzden daha önemli. Şimdi biz tekli dereceli de 10 skor aldığımız maçlarda bir şekilde arkadaşlar farmımız az olabiliyor. Bu adam dakika minyon kesiyor. Bu arada Trundle ne kadar tank olduğuna bakın. Çünkü Sejuani ulti atıyor. Sejuani direkt düşüyor. Tek yiyor resmen Sejuani. Tank o. Tank şampiyonu bir de ya. Onu da söyleyelim yani.
Neyse, Trundle'ın gücünü de görmüş oldunuz zaten. Yani böylelikle bu tarz maçlara karşı. Evet, ebedi kılıcında bitmiş burada Aphelios. İnanılmaz bir güç. 3 hani tam eşya fark var diyecektim. 7000 ay damage deal'mış o. Altın farkı sandım. 17.000 hasar vurmuş Prince bu dakikaya kadar. Yani 7000 altın farkı olsa çok fazla oluyor. Çünkü maçın zaten 7000 altın fark var. Maçta zaten o kadar fark var. Evet, bakalım burada Baron'u almak isteyecek mi LSB tarafı? Yani Baron'u direkt olarak yok ederler. Azir Aphelios Baron'u öldürebilen, en hızlı öldürebilen iki şampiyon arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Azir de kulesini dikiyor. Yan tarafta T1'ı bekleyecekler. T1'ı buraya çekmeye çalışıyorlar. Yalnız burada yakalanan bir Gragas var. Gragas orada direkt düşebilir. Sıçrasını atmak zorunda kalıyor. Gragas biraz kötü oynadı sanki orayı. Closer. Ne yapıyorsun? Of. Closer inanılmaz iyi oynadı burayı. Oo, o ne? <laughs> Şenlik, şenlik resmen. Ve burada arkadaşlar büyük bir ihtimalle oyun artık bitecek. Baron güçlendirmesini de aldılar zaten. 14-0-1 Aphelios var arkadaşlar. Sıçrasını kullanıyor burada Kroko. Gumayushi'den öcünü alacak. Gumayushi de taramaya devam ediyor. Yalnız öldürmeyi başardı ama tutuştura düşüyor. Ve burada LSB tarafı 2-0 çok net bir galibiyet alıyorlar T1'a karşı. 14-0. T1'a karşı bir oyuncunun 14-0 oynadığını ben görmedim. Bu T1 kadrosuna karşı. Hatta 14-0 oynayan uzun zamandır görmüyorum ben. İnanılmaz bir performans Prince'ten. Bence LSB'de Croco hariç herkes müthiş oynadı. Dove da çok iyi oynadı. Genel olarak üst koridorların farmları bu oyunun ne kadar klon fiesta olduğunu gösteriyor. Çünkü Kore'de biliyorsunuz ki ne kadar tank şampiyon oynasa bile oyuncular farmını yapmayı başarıyor. Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğenirseniz ne mutlu bize arkadaşlar. Yarın kendinize çok iyi bakın. Yarın bu arada Şampiyonluk Ligi'ni izleyeceğiz arkadaşlar benim yayınımda. Sizleri bekliyorum. Saat 11'de Twitch'te yayında olacağım. Hepinizi bekliyorum. Seviliyorsunuz, cansınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.